Hocam, avasküler nekroz hastalığı nedir?
Adı üstünde nekroz, doku ölümü demek. Avasküler nekroz damarlanma olmamasına bağlı, kemiğin kanlanmamasına bağlı olarak oradaki kemik dokusunun ölmesi demek. Evet.
Avasküler nekroz neden olur?
Avasküler nekrozda temel problem kemiği besleyen damarların artık işlev görmemesi. Yani kemiğin artık beslenememesi durumu. Dolayısıyla buna yol açan nedenler kan hastalıkları olabilir. Orak hücreli anemi gibi özellikle kanın akışkanlığını bozan durumlar olabilir. Kortizon, sigara kullanımı, alkolizm, avasküler nekroz hastalığı nedenleri arasında sayılabilir. Maalesef Covid enfeksiyonu avasküler nekroz hastalığının en kötü örneklerinden biri olarak verilebilir. Covid enfeksiyonu nedeniyle kullanılan kortizonlar, yüksek doz kortizon gene avasküler nekrozun en sık nedenleri arasında günümüzde sayılabilir.
Hocam, avasküler nekroz hangi kemiklerde olur?
Temelde tüm kemiklerde görülebilmesine rağmen kalça gibi, ayak gibi, el bileği gibi, dirsek gibi kanlanması zayıf olan bazı kemiklerde daha sık görülüyor. Bizim de en popüler, en çok gördüğümüz avasküler nekroz bölgelerinden biri uyluk kemiğinin başı, femur başı dediğimiz kalça ekleminin yapısına katılan uyluk kemiğinin baş kısmında gördüğümüz avasküler nekrozlar.
Hocam, avasküler nekrozda ameliyat olmazsa ne olur?
Şimdi nekroz yani kemik ölümü olduğu zaman bir an önce tedavi etmek gerekiyor hastalarımızı. Çünkü nekrozu erken evrede saptadığımız zaman tüm kemik ölmeden kemiğin ana yapısını koruyabilmemiz mümkün. Yani avasküler nekroz hastalığı başladığı zaman ki hasta genelde bunu ağrı ile hisseder. Ağrı şikayeti hastayı bize getirir. Çekilen M R'larda, tetkiklerde avasküler nekroz tanısı koyar koymaz tedaviye hemen başlamamız lazım. Ne kadar erken tedaviye başlarsak o kadar az kemik ölümü ile hastamızı kurtarabiliriz. Ne kadar az kemik ölümü ile hastayı kurtarırsak yapacağımız tedavi de o kadar biyolojik olacaktır.
Peki hocam, avasküler nekrozun tedavi yöntemleri nelerdir?
Hastalığın evresine göre değişir. Nekrozun erken evrelerinde hastamızı saptadığımız zaman kemik metabolizması üzerinde, kıkırdak metabolizması üzerinde olumlu yönde etkisi olan tüm ajanlardan faydalanıyoruz. Bunlar fitoterapik ajanlar olabilir. Bizim eklemin yapısında, kemiğin yapısında bulunan mineraller ve maddeler olabilir. Örnek verecek olursak, Kalça ekleminde kullandığımız kıkırdakta faydalı olduğunu bildiğimiz kuşburnu, zerdeçal yani kurkumin, bunun haricinde defne yaprağı, çınar yaprağı, ısırgan otu, kara hindiba gibi ödem çözücü bitkisel tedaviler bu durumda ilk basamak tedavide kullanılabiliyor. Tabii tek başına etkili mi? Asla değil. Fakat yardımcı tedavi yöntemleri olarak esas yaptığımız tedavilere ek olarak hastalarımızın kullanmasını öneriyoruz. Bunların haricinde gene kıkırdağın yapısında bulunan kolajen ve hyaluronik asiti hastalarımızdan eksik etmiyoruz. Aynı şekilde kemiğin yapısında bulunan minerallerden kalsiyum, magnezyum desteği ve kemik erimesini engelleyen, kemik kemiğin yeniden yapılanmasını sağlayan bazı antirezorptif ilaçları da, kemik erimesini engelleyici ilaçları da bu hastalıkta başlıyoruz. Orta evrelere doğru tabii ki biz bu hastalarımıza bu takviyeleri verirken mutlaka yükten kurtarmamız da gerekiyor o eklemi. Çünkü basınç ile karşılaştığı zaman ölü kemiğin gücü olmadığı için o ölü alanda çökmeler, eklemin yapısında bozulmalar kaçınılmaz olabilir. Bu durumda da maalesef onları düzeltmek imkansız hale gelebilir. Dolayısıyla hastalarımıza çift koltuk deneyiyle muhakkak yükten kurtarma sık önerdiğimiz tedavi yöntemlerinden biri. Bunun haricinde hiperbarik oksijen tedavisi gibi, ozon terapi gibi, proloterapi gibi hem ödem çözücü hem de eklemin etrafındaki kasları güçlendirici enjeksiyonlar uygulanabilir. Oldukça faydalıdır. En üst basamakta da ameliyatlı tedaviler. Tabi burada da bu kararı mutlaka cerrahların vermesi son derece önemli. Avasküler nekroz hastalığınız var ise mutlaka bir ortopedi ve travmatoloji uzmanına başvurmanız son derece önemli. Çünkü fitoterapik ajanlardan tutun en büyük ameliyatlara kadar tüm tedavi yöntemlerine hakim bir branştır. Ortopedi ve travmatoloji uzmanları tüm bu tedavilere hakimdir ve size bu tedavileri hastalığınızın evresine göre, size uygunluğuna göre rahatlıkla uygulayabilecektir. Ameliyatlı tedaviler arasında kor dekompresyon dediğimiz kemiğe delik açarak, kemiğin ödemini azaltarak, nekroz alandaki ölü kemikleri dışarı alıp yerine canlı kemikler koyarak basit ameliyatlar yapacağı, yapabileceğimiz gibi dışarıdan sizin kendi kemiğinizi damarlı bir şekilde alıp ölü kemik alana da nakletmek mümkün olabiliyor. İleri evrelerde maalesef artık eklemin şeklinin bozulduğu, erken evrede saptayamadığımız, geç kalmış hastalarda veya biyolojik tedavilere rağmen fayda görmemiş hastalarda kalça protezi gündeme geliyor. Kalça protezi de kesinlikle bu hastalığın biyolojik tedavilerinin fayda vermediği durumlarda oldukça yüz güldürücü modern bir tedavi şeklidir. Burada da tabii ki gene önemli olan kullanılacak implant, yapılacak cerrahi teknik ve cerrahın deneyimine bağlıdır.
Çetin Hocam, ben bu hastalığa yakalandığımı nasıl anlayacağım? Avasküler nekroz ağrısı nereye vurur?
Avasküler nekroz olduğu yere eğer kalçada olduğunu varsayarsak Kalça ekleminde özellikle kasığa doğru vuran ağrı, uyluğun ön kısmına doğru hatta dize kadar yayılabilen ağrı olabilir. Çoğunlukla bazı hastalar maalesef dizlerine tetkik yaptırırlar, kalçayı unuturlar. Hatta bel fıtığıyla çok karışır, bele tetkik yaptırılır, kalça yapılmaz. En son benim de gelen iki hastam aylarca bel fıtığı tedavisi almış, kalçalarındaki ağrı geçmeyince bana başvurmuştu. Kalça M R'ında biz net bir şekilde avasküler nekrozunu saptayabilmiştik. Dolayısıyla bizim için en önemli belirteç ağrı ve hareket kısıtlığı. Ağrı özellikle kalça için konuşuyorsak kasık kısmına vurur, uyluk ön kısmına vurur, dize kadar ağrı inebilir, yayılabilir. Bu durumda mutlaka bir hekime başvurmanız ve gerekirse ileri tetkiklerle tanıyı kesinleştirmeniz gerekebilir.
Hocam peki ameliyat kaç saat sürer?
Yaptığınız ameliyatın tipine göre değişiyor tabii ki. Eğer siz avasküler nekroz için bir kök hücre enjeksiyonu yapacaksanız beş on dakikalık bir sürede hastanın göbek yağından, leğen kemiğinden veya, veya dışarıdan bankadan kök hücreleri alıp kemiğin içerisine açacağınız basit bir delikle bu kök hücreleri kemiğin içine verebilirsiniz. Veya kor dekompresyon yapacaksanız gene on beş yirmi dakika içerisinde kemik içindeki ödemi rahatlıkla özel aletlerle alabilmeniz mümkün. Eğer damarlı greftler kullanacaksanız avasküler nekrozda bu süre daha da uzuyor. Takdir edersiniz ki hastanın başka bir yerinden, bacağından damarlı bir kemiği alıp, genellikle bu aşık kemiği oluyor, onu alıp kalçaya nakledip daha sonra aşağıdaki aldığınız kemikle naklettiğiniz yerdeki damarları birbirine dikiyorsunuz. Bu süre biraz daha uzun olacaktır. Son aşamada da yaptığınız protez cerrahileri damarlı greftler kadar uzun olmasa da diğer tekniklerden biraz daha uzun süre alabilmektedir ama genelde bir bir buçuk saat içerisinde ameliyat bitirilebilir.
Peki hocam avasküler nekroz tekrarlar mı?
Avasküler nekroz hastalığı her zaman tekrarlayabilir. Hatta biz bir ekleminde avasküler nekroz saptadığımız hastaların diğer sağlam eklemlerini de evre sıfır kabul ederiz. Yani oralarda da hastalık başlayacakmış gibi alert oluruz. Sürekli diğer eklemlerini de takip ederiz. Eğer avasküler nekrozun nedeni kandaki bir patoloji ise genelde tüm eklemlerde bu problemi bekleyebiliyoruz. Ama örneğin izole bir eklemdeki kırık sonrası, izole bir eklemdeki aşırı basıncı artıran durumlar eğer sadece o eklemin beslenmesini bozduysa o zaman evet sadece o eklemde avasküler nekroz bekleyebiliriz. O nedeni ortadan kaldırdığınız zaman da genelde tekrarlama beklemeyiz. Fakat endojen yani içsel gelen bir durumdan ötürü avasküler nekroz hastalığını saptadıysak o zaman tekrarlayabilir. Eğer steroid gibi, kortizon gibi dışarıdan yüksek dozda kullanılan ilaçlara bağlı oluştuysa o ilaçları hasta tekrar kullanmadığı sürece biz hastalığın tekrarlamasını beklemeyiz. Fakat evre sıfır kabul ettiğimiz ve o an saptamadığımız eklemlerde ileride tabii ki avasküler nekroz gelişebileceğini de unutmamak lazım.
Bu iki durumu birbirleriyle karıştırmamamız gerekiyor. Eğer hastamız sigara ve alkolü çok tüketiyorsa bunları bıraktığı zaman tekrar avasküler nekroz hastalarımızda beklediğimiz bir durum olmuyor. Bazen sporcularımız da yüksek dozlarda steroid kullanabiliyor. Kontrollü olmak şartıyla, hekim gözetiminde olmak şartıyla steroid kullanmalarını öneriyoruz. Fakat yüksek dozlara çıkıldığı zaman, kontrolsüz kullanıldığı zaman spor amaçlı kullanılan steroidlerin de gene yan etki olarak avasküler nekroza yol açabileceğini unutmamamız gerekiyor.